Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Çin Komünist Partisi'nden Doğu Türkistan'daki tutuklamalarda aktif olan kurum ve şahıslara ödül. Çin İşçi Sendikası on üç Nisan tarihinde Doğu Türkistan'daki büyük ölçekli keyfi tutuklamalarda aktif görev yapan iki kurum ve altı kişiyi baz alan iki bin yirmi bir bir Mayıs Emek Ödülü ve Öncü İşçiler adlı bir bildiri yayınladı. Çin Ulusal Kamu Güvenlik Bürosu'na bağlı dört kuruluş ve on yedi kişi bir Mayıs Emek Ödülü için on dört kuruluşunda öncü işçiler için aday gösterildiği belirtilirken bunlar arasında Doğu Türkistan'dan birkaç isimler de yer alıyor. Çin'in organ yayını Xinjiang Haberler web sitesine göre İli Kazak Bölgesi seksen Ev Sınır Kontrol Noktası Börtala Şehir Polis Departmanı Başkan Yardımcısı Abdurrahim Yunus, Ceng İlçe Emniyet Müdür Yardımcısı Aman Rahim, Kaşgar Konaşehir İlçesi Taşmalık Karakol Amiri Tohtacı Mehmet Tusun isimli şahıslar ve kurumlar bir Mayıs Emek Ödülü ile ödüllendirildi. Ayrıca Kaşgar Şehir Özel Hareket Polisi Acil Durum ekiplerine de öncü işçi unvanı verildi. Gözlemciler adı geçen birimlerden birinin ve Doğu Türkistan'daki dört kukla yetkilinin Çin Komünist Partisi tarafından iki bin on yedide başlatılan büyük çaplı tutuklamalarda aktif rol oynadığını hatırlatarak bu dönemde Uygur Türklerine yönelik uygulanan şiddet, baskı, keyfi gözaltı, toplama kampları ve işkenceler A B D, Hollanda ve Kanada gibi ülkeler tarafından soykırım olarak tanımlandığına vurgu yaptı. Litvanya, Uygur soykırımını tanıma planından vazgeçmeyeceğini söyledi. Son zamanlarda Litvanyalı milletvekilleri üzerinde Çin'in doğrudan baskılarının yoğun olmasına rağmen Litvanya, Çin'in Uygur Türklerine yönelik uygulamalarını soykırım olarak tanımaya hazırlandığını ve bu planından vazgeçmeyeceğini açıkladı. Litvanya Ulusal Radyo ve Televizyon Kurumu web sitesine göre Litvanya'daki Çin Büyükelçiliği Uygur soykırımını tanıyan bir yasa tasarısı sunan milletvekili Dovilė Šakalienė ve tasarıyı destekleyen diğer parlamento üyelerine baskı yapmak için Litvanya parlamentosuna yazı yazdığı ileri sürülüyor. Litvanya televizyonuna konuşan Dovilė Šakalienė, Çin Büyükelçiliğinden çok sert açık tehdit içeren bir mektup aldığını söyledi. Litvanya parlamentosunun kamptaki tutsakların veya zoraki kaybolan Uygurların akrabalarından yirmi iki Nisan'da Doğu Türkistan'daki baskı üzerine özel bir tanık dinleme oturumu düzenleyeceğini duyurdu.
Doğu Sakalan yaptığı açıklamada birkaç ülke parlamentolarıyla bunu açıklığa kavuşturmak için birlikte çalışacağız ve bizleri korkutamazlar. Birleşmiş Milletler Soykırım Sözleşmesi'nin belirli bölümlerine giren ciddi insan hakları ihlalleri konuları Avrupa Birliği'nin temel değerlerindendir. Ayrıca Birleşik Krallık'ta Avam Kamerası, Çin'in Doğu Türkistan'da Uygur ve diğer Türk kökenli halkları hedef alan insan hakları ihlallerinin soykırım olarak tanınması için oylama yapacağı bildirildi. yirmi iki Nisan'da parlamento önüne gelecek karar taslağını hazırlayan parlamenterler tasarının milletvekilleri tarafından desteklenmesini bekliyor. Şu ana kadar Amerika, Kanada ve Hollanda parlamento kararıyla Çin'in Doğu Türkistan'da işlediği soykırımı tanıma kararı aldı. İngiltere, Belçika, Fransa, Yeni Zelanda, Avustralya ve daha bir dizi ülkede Çinli yetkililere yönelik yaptırım kararı verdi. Birleşik Krallık'ta altı yüz elli kişiden oluşan Avam Kamerası'nın önüne haftaya Perşembe günü gelecek olan karar tasarısı oylamadan geçerse soykırımı dünyada kabul eden dört ülke olacak. Japon firması Doğu Türkistan'dan domates sosu ithalini durdurdu. Reuters'ın on dört Nisan bildirdiğine göre Japonya'nın en büyük domates sosu ve sebze sosu üreticisi Kagome firması Doğu Türkistan'dan domates sosu alımını askıya aldığını açıkladı. Kagome sözcüsü Kazumasa Kitagawa, büyüyen insan hakları sorunu düşündüğümüz temel faktörlerden biri, ancak satın almayı bırakmanın tek nedeni bu değil dedi. Önceden satın alınan Doğu Türkistan kaynaklı domates sosunun bu yıl itibariyle biteceğini de sözlerine ekledi. Japon Ekonomi Haber Ağı'na göre tüketicilerin ve yatırımcıların Doğu Türkistan'daki insan hakları ihlallerine giderek daha fazla ilgi gösterdiği bir dönemde daha önce Çin'e tavır koyan Japon günlük ticari perakendecisi Muji, Doğu Türkistan pamuğundan yapılan giysileri satmaya devam edeceğini duyurdu. Şirketin finans direktörü Doğu Türkistan'daki ihlallerin bağımsız soruşturma kurumları tarafından bir soruşturmaya emanet edildiğine ve tedarik zincirlerinde önemli bir sorunun henüz tespit edilemediğini öne sürerek şirketin yalnızca çiftçiler tarafından üretilen özel pamuk kullanmaya özen gösterdiğine ve pamuk tedarikçisi yasa veya yönetmeliklerin ihlali durumunda devam eden ticarete askıya alıyor dedi. Japon retail'de hızlı perakendeci olan firmanın C E O'su Tadashi Yanai, sekiz Mart'ta düzenlenen finansal rapor toplantısında muhabirlerin Uygur soykırımı hakkındaki sorularını yanıtlamayı reddederken şirketin hisse senetleri önceki güne göre yüzde üç virgül üç düşüşle başladığı gözlemlendi. Ayrıca Japon Fatora şirketinin C E O'su Satoru Matsusaki aynı şekilde insan hakları ihlalleri konusunda herhangi bir yorum yapmaktan kaçındı.
Gözlemciler Doğu Türkistan'daki soykırım konusunda küresel şirketlerin taraf belirlemek zorunda olduğunu, Çin'le olan ticari veya çıkar temelli her türlü ilişkiden dolayı bir ırkın topyekün yok edilmesine sessiz kalınmasının kabul edilemez olduğunu vurgulayarak Uygur meselesinin artık insanlığın vicdani sorunu konumuna geldiğini kaydetti.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.